Allahu Ekber.
Bir dönem Türk Muharip Gaziler Derneği Şube Başkanlığı görevi yapan Kore Gazisi Emekli Astsubay Mehmet Atabeyoğlu hayatını kaybetti.
Rızası için El Fatiha.
doksan yaşında tedavi gördüğü hastanede hayata veda eden Atabeyoğlu'nun cenaze namazı Samsun Büyük Cami'de kılındı.
Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Dört çocuk babası Mehmet Atabeyoğlu cenaze namazının ardından Derecik Mezarlığı'nda toprağa verildi.